Kütahya'da KESK on üç Ocak'ta iş bırakma eylemi yapacak. Kütahya KESK Şubeler Platformu, kamu çalışanlarının ekonomik ve özlük haklarındaki kötü gidişata dikkat çekmek amacıyla on üç Ocak Pazartesi günü iş bırakma eylemi gerçekleştireceklerini duyurdu. KESK, Asimsen, BASK, Hürsen Konfederasyonu, Birleşik Kamu İş Konfederasyonları ve sendikaları olarak bir araya gelen platform, kamu emekçilerinin geçim sıkıntısı çektiğini ve hükümetin ekonomik politikalarını eleştiriyor. KESK Şubeler Platformu dönem sözcüsü Hilal Gökbel yaptığı açıklamada, bizler tüm kamu çalışanlarının özellikle de emekli maaşlarının onurlu bir yaşam standartına ulaşamadığını, aksine açlık ve sefalet sınırına çekildiğini üzülerek gözlemliyoruz dedi. TÜİK enflasyonu ile gerçek enflasyon arasındaki fark, KESK Şubeler Platformu dönem sözcüsü Hilal Gökbel açıklamasında, TÜİK'in yıllık enflasyon oranını yüzde kırk dört nokta otuz sekiz olarak duyurmasının vatandaşların günlük hayatlarında yaşadığı gerçek enflasyonla örtüşmediğine dikkat çekti. Gerçek pazar ve mutfak enflasyonu TÜİK tarafından açıklanan bu rakamdan çok daha yüksek. Bu hükümetin halkın gerçek yaşam koşullarından ne kadar kopuk olduğunu gösteren açık bir örnektir diyen KESK Şubeler Platformu dönem sözcüsü Hilal Gökbel, kamu emekçilerinin bu tür siyasi manipülasyonlara boyun eğmeyeceğini ifade etti. Sefalet ücretlerine ve adaletsizlik vergilendirmeye tepki. Platform, kamu emekçilerinin karşı karşıya olduğu yaşam şartlarını daha da zorlaştıran bir dizi sorununa da değindi. KESK Şubeler Platformu dönem sözcüsü Hilal Gökbel, vergideki adaletsizlik, TÜİK'in manipülatif rakamları, sahte sendika yasası ve kayıt dışı çalışma gibi sorunlar emekçilerin yaşam standartlarını her geçen gün düşürüyor şeklinde konuştu. Ayrıca ek ödemelerin emekli maaşlarına dahil edilmemesi nedeniyle emekli aylıklarında yüzde elli beşe varan kayıplar yaşandığını belirtti.